Osmanlı İmparatorluğu. Yüzyıllar boyunca üç kıtaya hükmeden, ordularıyla Avrupa'yı titreten, kültürüyle dünyaya damga vuran bir imparatorluk. Ama her görkemli imparatorluğun ardında karanlık sırlar saklıdır. Osmanlı tarih kitaplarında yazmayan, sadece fısıltılarla anlatılan hikayeler. Saraylarda kaybolan ruhlar, mezar taşlarının ardına gizlenen lanetler, büyü kitapları, hayaletler ve kara gölgeler. İşte bu video, Osmanlı'nın görkemli ama ürkütücü karanlık yüzünü sizlere gösterecek. Hazırsanız derin bir nefes alın, çünkü anlatacaklarım sizi geceleri uykusuz bırakabilir.